Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir değişiklikle başlıyoruz. Bizim çiftliğe hoş geldiniz. Kapının zili değişik bu sefer. İsmine bakalım. Gerçekten bizim çiftlik. Şöyle uzaktan bir gösterebilirim. Bu aslında biraz daha minik bir çiftlik. Daha önce büyüğünü yapmıştım çünkü. Bunda da tavuklar, koyunlar, inekler var. Küçük de bir havuzumuz var. Buğday ektik. Şöyle çevreden bir göstereyim. Tek yatak var, o yüzden sırayla yatıyorlar, bekliyorlar. Diğeri uyanınca o yiyecek. Tavuk koridorda geziyor. Şimdi şuradan yavaşça girelim içeri. Oo, güller ekilmiş. Balıklar var. Küçükler düş, küçükler düşmesin diye çitle çevrilmiş. Bu tarafta da şeyler ekmişler. Koyunlar var. Ha, burada inekler de var. Et, süt, yumurta hepsini hallediyorlar. Samanlar var. Kavun, karpuz, kabak. Çok güzel. Merdivenlerden bir tavuk geldi. Yukarı çıkalım bakalım ne var ne yok. Ha, inen bir kaçmış dışarıda geziyor. Rahatsız ediyoruz ama. Buraya bir yatak daha mı yapsak ya? Sırayla da olmaz. Dur şunu kaldıralım. Şuraya bir yatak yapalım. Ayıp olmasın. Heh. Bak hemen yattı. Aa, sevindi de garibim. Çok uykusu gelmiş. Tablolar var. Yeşil gözler yatıyor. Aa, burada da kapıyı kapatalım. Oturma yeri var, verandası var.
Bambu ekmişler. Marketin yanında. Yakın. Güzel. Hemen yanında da donatçı var. Pastane gibi. Mü, mü yapıyor. Ha, yap yap. Bu şekilde minik bir çiftlik. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Yalnız bu yolun yolunu değiştirmek lazım. Hemen değiştirelim. Şimdi bunlardan alalım. Çit alalım. Yok. Çitten. Şimdi bir de fener aydınlatması şu. Tamam. Yeşil tamam. Çit tamam. Lamba. Evet, lambayı da aldık. Tamam. Ha, olmaz. Bir de çatlak taştan almam lazım. Hangisiydi o? Şu galiba. Tamam. Oldu. Çünkü giriş değiştireceğim yerini. İlk önce bu kısmı yapalım. Şöyle. Ha, yol zaten gözüküyor buradan. Tamam. Bu şekilde dört sıra. Demek ki beşinci sırayı da yapacağız. Gelenler düşmesin.
Hem de siz de öğrenmiş oluyorsunuz, işte bu şekilde yapılıyor. Biraz uğraştırsa da önemli değil, hoşuma gidiyor. Ve burasını bozacağız. Buradan bu şekilde giriş var. Aydınlatma kapısı yapabiliriz. Hani yola gelenler rahat görsün diye bu. Bu şekilde. Sonra buraları da aydınlatma koyuyorum. Bu soğuk ülkeden gelen misafirler için bu yol. Bu şekilde tamirat yapıldı. Merak ediyorsanız yolu gösterebilirim. Burası karlı bölge. Bakın şöyle anlatayım. Mesela burada köylü çıkaracağız diyelim. Bakın şimdi toprağın rengi değişik değil mi? Bakın burada çıkaracağım köylü böyle. Burada böyle. Burası soğuk bölge. Hani bakın. Bu şekilde. Bu garibim ne bekliyor burada? Çık o tarafa. Sıkışmışlar. Ha ondan. Tam önemli değil. Bu tarafa gidin. Hadi yürüyün.
Bu şekilde gidebilirsin. Onun köyümüze, şehrimize direkt bağlantı yolu. Beğendiyseniz abone olursanız teşekkür ederim. Görüşürüz. Çiftçiler gelmiş bile.